Gülse, program bitti. Biterken sana yine son sözü vereyim. Biraz yılbaşı gecesiyle ilgili insanlara benim atladığım, soramadığım, sormadığım bir şey varsa söyle. 30 Aralık'a giderken yani saat kaçta 30 Aralık'ta?
Zannediyorum sabah 11 ya da öğlen 11 mi demeliyiz.
Ben 31'inde. Ben yılbaşı günü seyredeceğim, o belli.
11.00'dan itibaren seyredebilirler. 30 Aralık'ta çok güzel gidecek bir film. Yılbaşında kalabalıkla seyredilip çok gülünecek bir film. Komediler zaten kalabalıkla daha da tadı çıkıyor. Yani o kahkahalar bulaşıcı çünkü.
Tabii.
1 Ocak'ta herkes evdeyken ayrı seyredilir. 3 gece arka arkaya da seyredilebilir. Çünkü tekrar tekrar seyrettiğinizde bambaşka performanslara dikkat ediyorsunuz. Dediğim gibi biz Ozan Açıktan'la 150 kere falan seyrettik filmi. Müziğini yaparken ayrı, montajında ayrı falan filan ama ben mesela şu an filmi seyretmeyi özledim. Bir daha bir seyretmek istiyorum.
Yılbaşı gecesinden sonra ne var?
Bir dizi var. O da Disney'e. Ondan bahsetmek için daha çok erken diyorum.
Ne zaman planlıyorsun?
Daha var ona. Daha ben yani hikayesi, çatışmaları belli ama daha önce benim yazmam lazım filan.
Yani önümüzdeki yıl mı yoksa?
O 2024'te seyredeceksiniz gibi hissediyorum ben onu.
Çok teşekkür ediyoruz sana. Vallahi çok özlemişim.
Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben de aynı şekilde, çok güzeldi.
Sana az siyaset sormaya çalıştım. Her ne kadar buradan bir kişinin canını sıktıysam da.
Çok iyi ettin.
Ama benim elimden de bu kadar gelebiliyor. Seni seyretmeyi çok seviyoruz. Çok çok teşekkür ediyoruz burada olduğun için.
Çok teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Biz şimdi yılbaşı gecesi belli, yılbaşı gecesi seyrediyoruz.
Vallahi tavsiye ederim.
Sen ne yapıyorsun?
Ben ablamdayım. Bizim bir geleneğimiz var.
Öyle mi?
Yıllardır ablam evde bütün aileyi toplar, çok güzel sofralar kurar, çok yoğun bir program yapar.
Nasıl yani, çok yoğun?
Şimdi şu yenecek, şimdi bu hediyeler açılacak, biraz sonra piyango var, lütfen dağılmayalım bahçeye falan gibi. Belli bir disiplin ve program ve saat, yani adeta bir set programı gibi onun bir planı vardır.
Çok güzel.
Telaşlı bir plandır. Zaten bu şeyi yazarken, Şebnem Bozoklu'nun oynadığı karakteri yazarken biraz ablamın yılbaşlarından da esinlendim. Çünkü o çok erken hazırlanmaya başlar, bütün aileyi bir araya getirir, çok hazırlık yapar, çok hediye alır falan filan, bahçeyi çok süsler, evi çok süsler. Yani hakikaten muhteşem bir parti verir bize hep. Oradan da böyle ablamın karakterinden de çaldığım bir iki bir şey var Şebnem'de. O özen, o heyecan vesaire. Biz de tabii çok müteşekkiriz yıllardır bizi evinde ağırladı ve böyle şahane bir akşam geçirdiği için. Yine bu sene ben ablamlardayım. Muhtemelen baskılara direnemeyip filmi 150. defa ya da hep birlikte Hayır, onlar seyretmedi.
Onlar seyrettiler değil mi?
Sadece ben seyrettim.
Bu arada biz de seyredemedik. Mehmet Beyciğim, bu filmleri seyrettirmeme işinden de vazgeçiniz artık.
Evet, Disney'in öyle kuralları var.
Yani oturduğumuzda filmi seyredip sorabilelim Gülse Hanım'a.
<laughs> O da güzel olurdu, evet.
Yani Yani şeyde platformda da seyredeceğimize söz veriyoruz bu arada.
Onu yapamadık.
En azından annesi babası seyredebilsin, kardeşleri seyredebilsin.
Yani 30 Aralık'tan itibaren herkes seyredebilecek. Ama o güne kadar evet.
Murat abi seyretti mi filmi?
Hayır. Ser verip sır vermiyoruz.
Ya bu zulüm artık ama bu kadar değil ki ya.
Kimse seyredemedi ama ben de zaten artık filmin her anını, her karesini ezbere biliyorum ama zannediyorum 31 Aralık'ta da yine hep beraber bir daha bir tur seyredeceğim herkesle gibi hissediyorum.
E sen tabii yayına alındığında bir tur var seyretmen.
Ama seyredilir. Ben filmi seyretmeyi özledim mesela şimdi. Çünkü sonunda o kadar iyi hissediyorsunuz ki filmin.
Ben ara ara aile arasında seyrediyorum.
Tahmin ederim. Çok seyrediliyor, evet.
Yani öyle dönüp dönüp seyrettiğim filmlerden bir tanesi.
Televizyonda tekrarları falan da iyi reyting alıyor. İzleyebilecek insanlar.
İzleyiciler şeyi soruyorlar. Filmin senin için ne ifade ettiğini soruyorlar. Direkt izleyici sorusu aktarayım. Ben çok soruyu tam anlamadım. Senin için ne ifade ettiği derken galiba kendi yaptığın işler arasında nereye koyarsın demek istiyorlar.
Ya şöyle, ben vaudeville çok severim. Sahnede seyretmeyi de çok severim. Ve Fars matematiği, vaudeville matematiği çok zordur aslında yazması. Yani kolay, çok herkesin yapabileceği bir şey de değildir. Ustaları da vardır. Ayrıca çok çok iyi yapan. Bu bir vaudeville. Bir tek evde geçen bir vaudeville. Çok kalabalık bir kadronun koşuşturduğu bir vaudeville. Hem yönetmenin mahareti, hem oyuncuların mahareti, hem de yazarın marifetini, yani bir ayrı bir maharet gerektiren bir şeydi böyle bir film yapmak. Çünkü dediğim gibi yani tek mekan seyirciyi sıkabilir. Zannediyorum hiç seyirciyi sıkmadan, çok güldürerek, çok eğlendirerek ilginç de bir hikaye anlattık. Bir de vaudeville'lerde genelde çok bir cümleniz yoktur. Yani işte o karısını aldatıyordur da ötekisi de onun sevgilisi çıkar gelir, onu çaktırmamaya çalışırlar falandır filandır. Yani daha hafif vaudeville'ler vardır ya böyle. Bu film bence bir şey de anlatıyor. Bir tat, bir cümle bırakacak seyredenlerin kafasında ve zannediyorum biraz da güncel bir konu olacak bu. Tam siyasi diyemem ama biraz ruh halimize dokunan da bir cümlesi olacak gibi düşünüyorum. Yani komşuluğa dair, Türkiye'deki yeni komşularımıza dair, insanların birbirini anlamasına dair, birlikte huzurlu yaşamamıza dair, yan yana bir şeyi kutlayabilmeye dair bir şeyler söylemeye çalıştık. İnşallah becerebilmişizdir.
Oyunculara sen nasıl karar verdin? Yani kimin ne yapacağı kafanda nasıl şekillendi?
Ya galiba hayatımda ilk defa bu ölçüde başıma geldi. Demin anlattım ya, Gazanfer Özcan kabul edince sonra daha kolay oldu falan filan diye. İlk defa şu oldu: senaryo bitmeden, hiç senaryoyu okumadan kadronun %90'ı ben kabul ediyorum varım dedi. Bu benim hayatımda yaşadığım en büyük gururlardan biri galiba. Bu kadar inanılmaz bir oyuncu kadrosunun çoğu Çünkü çok kısa bir zamanda biz bu filmi yapmaya karar verdik. İşte ben bir diziye hazırlanıyordum. O dizinin başrolünü çoktan çok hayırlı bir haber geldiği için onu iptal etmek zorunda kaldık. Benim yanında bu hikayem vardı. Sinemaya düşünüyordum. Sonra Disney dedi ki 15 Kasım'da teslim etmeniz lazım. Onun için çok hızlı yazıp bitirip çok hızlı çektik, montajladık filan. O kısa zaman içerisinde de kastı bir an önce yapabilmek için ben pek çok oyuncuya telefonda hikayeyi ve karakteri anlattım.
Telefonda.
Evet, yani senaryo daha yarımdı. Okumadan bu kadar şahane isimler olmayı kabul ettiler. Hepsine çok müteşekkirim. Ve inanılmaz oynadı herkes. Bence tekrar tekrar seyredilecek bir film olacak gibi hissediyorum.
En unutamadığım böyle filmden, o set zamanlarından falan böyle bir iki şey sorsam aklına ilk ne gelir?
İlk defa birinci gününden sonuncu gününe kadar hep olduğum bir setti bu. Ozan'ın asistanlığını yaptım ben bir yerde. Çünkü dediğim gibi zamana karşı biraz yarışıyorduk. Ve bazı sahnelerde akşam 7'de hep gece geçiyor film. Bir yılbaşı gecesinde geçiyor. Akşam 7'de başlıyorduk çekmeye, sabah 7'ye gün ışımaya başlayana kadar bitirmemiz lazım. Ve bayağı galiba günde 7,5-8 sayfa mı çektik? Yani bayağı bir
Kaç gün sürdü?
4 haftadan biraz daha fazla sürdü. Aslında çok kısa bir zamanda çektik bu filmi.
Çok.
Normalde bazı dizilerin birinci bölümleri 3 ay falan sürüyor ya çekimleri. Çok kısa bir zamanda bir film çektik biz. Ama çok heyecan verici bir şeydi. Bütün sahneleri seyretmek. Bazısında Ozan'la rollerimizi ikiye ayırıp Ozan'ın koşup işte kameraları yerleştirip başka detaylarla ilgilenirken benim oyuncularla beraber mizansen kurmaya çalışmam. O zaman sen oturuyor ol, sonra Ayta girsin falan gibi. Böyle biraz da işin tiyatrosunu da hep birlikte yönetiyor olmak falan çok heyecan vericiydi ve tekrar yaptığım mesleğe aşık oldum ya. Çok çok zevkliydi benim için. Harika bir 4 haftaydı. Çekmeköy'e taşındım. Çünkü mecburdum. Akşam 7'den sabah 7'ye kadar her gün Çekmeköy'de bir oldukça yalnız bir bölgede. Yan taraf at çiftliği, inek çiftliği, oradan kazlar gıdaklıyor falan, böyle bir bölgede bir çekim için yapılmış bir evde çektik aslında. Ve ilginç bir tecrübeydi. 4-4,5 hafta Çekmeköy'de bir ev kiralayıp orada yaşadım ben.